Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa sizlere hepimizin başına gelen bir olayı nasıl bertaraf edebileceğimizi anlatacağım. Şimdi görmüş olduğunuz modem ve burada bir adet aküm, bir adet de 9 volt pilim var arkadaşlar. Bir de DC DC converter çeviricim var. Yükseltir veya düşürür voltajı arkadaşlar. Bazen bilgisayarda işimiz vardır. Laptopta veya tablette elektrikler kesilmiştir. Hiçbir şekilde internete bağlanamazsınız. Telefonunuzda internet vardır ama sizin tablette veya dizüstü bilgisayarda işiniz olduğu için modemi beklemek zorunda kalabilirsiniz. Bunu beklemenize gerek yok arkadaşlar. Elektrikler kesildiği zaman biliyorsunuz telefon hatları ve internet hatları çalışmaya devam eder. Şimdi biz bu modemi nasıl çalıştıracağız elektrikler olmadan size bunu anlatacağım. İlk önce yapmanız gereken modeminizin kaç voltla çalıştığını bilmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modemim 9 volt 1 amperlik bir akımla çalışıyormuş. Minimum 1 amperlik akıma ihtiyacımız var. İkinci önemli husus burada modemimizin adaptörünün üzerinde gördüğünüz gibi modemin voltajı tabii ki yine yazar 9 volt 1 amper adaptörü. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken konu arkadaşlar, bu jack'ın acaba artı ve eksisi. Genelde standardı jackların orta iç kısmı artı, dış kısmı eksi olur. Ama modemimize zarar vermemek için biz bunu nereden teyit edebiliriz? Hemen gördüğünüz gibi adaptörün üzerindeki işaretlerden bunu anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi artı iç kısım, eksi ise dışındaki halkayı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şimdi modemimizi çalıştırmanın iki yolu var. Bunu benim modemim 9 voltla çalıştığı için 9 volt bir pil, şu şekilde markalı bir pil olursa çalıştırabilirsiniz. Yalnız bu pil buna çok fazla dayanmaz arkadaşlar. Modemim 9 volt olduğu için bu pilime gördüğünüz gibi piyasada bulabileceğiniz bir adet jack modemimizin arkasına da uyum sağlıyor olması lazım. Tabii ki gördüğünüz gibi uyum sağlıyor. Üzerinde iki adet renk var, siyah ve kırmızı. Kırmızı artı demek, siyah ise eksi demek arkadaşlar. Pil başlığımın üzerinde de aynıları var. Gördüğünüz gibi artı ve eksi. Hemen kabloları rengi rengine bağlıyorsunuz.
Şu şekilde bantlıyorsunuz arkadaşlar. Hemen pilimizi modemimize bağlıyoruz. Ve modemimizi açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modemim açılmaya başladı. Dediğim gibi pil erken bitebilir. İki tane Duracell pili paralel bağlayabilirsiniz. Pil ömrünü uzatmak için. DSL ışığımız yandı arkadaşlar. İnternet ışığımız da yandı. Şu anda modemimiz internete bağlandı arkadaşlar. Hemen ikinci alternatif uygulamamıza geçelim arkadaşlar. İkincisi daha garanti bir uygulama. Az önce videomun başında size anlattığım DC DC converter arkadaşlar. Yani çevirici. 6 voltla 36 volt arasında istediğiniz akım aralığında bunu kullanabiliyorsunuz. 5-6 amperde gücü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 volt 4 amperlik bir aküyle bunu besleyeceğim. Converter'ın üzerinde giriş ve çıkışı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi out artı, kameraya yaklaştırıyorum. Out artı, out eksi. Az önce kırmızı kablonun artı olduğunu söylemiştim size. Kırmızı kablomu artıya bağlıyorum. Siyahımız ise gördüğünüz gibi eksi. Hemen arkadaşlar konvertörün giriş kablolarına bağlıyorum. Eksiye eksiyi, siyah renkli kabloyu, artıya ise kırmızı renkli kablomu bağlıyorum arkadaşlar. Kırmızı kabloyu akümün artı kutbuna, yani kırmızı olan kutbuna şu şekilde şimdilik bağlıyorum arkadaşlar. Tabi bu kalıcı olduğu zaman buralara sarı kablo pabuçlarıyla bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi size tamamen gösterme amaçlı bunu böyle bağlıyorum.
Yalnız burada bir ölçü aletimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü konvertörün çıkışının ne olduğunu bilmiyoruz. Bize 9 volt lazım. Konvertörün çıkışını bilmeden modemimize bağlarsak modemimiz zarar görür arkadaşlar, yanabilir. Hemen gördüğünüz gibi ölçü aletimle bakıyorum. Ben az önce bunu ayarlamıştım. 9.67. Adaptörümü de zaten modemimin adaptörünü ölçtüğümde 9.75 gibi bir rakam göstermişti. Konvertörün ayarlaması da şu şekilde arkadaşlar. Çeviricinin üzerindeki, hemen gösteriyorum kameraya. Burada bir tane vida var. Çevirmek için bu ayarlı bir direnç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ölçü aletine bakın. Ben çevirdiğim zaman voltaj yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi voltaj yükseldi. 36 volta kadar yükseltebilirim ben bunu. Bize lazım olan akım 9.75 arkadaşlar. 9.65 fark etmez, çok önemli değil. Gördüğünüz gibi modemimize hemen şu şekilde bağlantımızı yaptım arkadaşlar. Ve modemimi açıyorum. DSL ışığı bizim hattımızın gelip gelmediğini kontrol eden ışık arkadaşlar. Yanık kalması gerekir. Yanıp söndüğü zaman hat arıyor. Hat yok demek. Yanık kaldığı zaman internet hattının modeme ulaştığını bize söyler. Bu da bir bilgi olarak size sunulmuş olsun. Ve gördüğünüz gibi internet ışığımız yandı. Şu anda modemimiz aktif arkadaşlar. İnternete bağlandık. Evet arkadaşlar, videomu burada bitirmek istiyorum. Videomu yararlı bulduysanız like atmayı, kanalıma abone olmayı,
Yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.